Hatta ben bir adım öteye de götüreceğim bunu hazırsan. <laughs> Agnostizmden çıkaracağım seni diyormuşum. Şimdi bir adım öte...
Yok, <laughs> o biraz zor.
<laughs> Tamam. Bir adım ötesi de bu işin şu. Benim inandığım kitabın içerisinde o dönemlerde bilimin bile bulamadığı bazı bilgiler yazıyor ve bunlar bugüne geldiğimiz zaman yanlış bir şekilde ispatlanamamış bilgiler. Mesela mutlaka duymuşsundur. Zariyat suresi 47. ayet. Evrenin genişlemesi.
Üç evre var hamilelikte. Bunlar
Zümer suresi 6. ayet mesela. Şimdi bunları da bu kitabın içerisinde makul bir şekilde bulamayacağından
aslında tam doğru değil. Şimdi baktığımızda Aristoteles'in de 3 ya doğumla alakalı Hipokrat'ın kitapları var. Şimdi 3 evreden geçtiğini ya en azından embriyonik zar, ondan sonra iki zar falan da var. Onları da biliyor. Şimdi oradan bilmediği bir şeyi zaten söylemiyor. Kur'an'da zaten ayet olarak da geçiyor. Mekkeli müşrikler bunlar eskilerin masalları diyor. Yani bilmedikleri bir şey söylemiyorlar. O dönemde zaten bilinen şeyleri söylüyorlar.
Bak, bunu başka bir tarafta ele almak lazım ama varsayalım ki öyle. Önceki kitapların hepsine baktı. Hepsinden de ne hassa en doğruları çekti, aldı. Diğer kitaplardaki mesela İncil'in içerisindeki yanlışları bir kenara koydu. Yahudinin işte İbranilerin yanlışlarını bir kenara koydu. Hepsini tespit etti, koydu. İşte Aristoteles'e baktı, onların hatalı olduğu yerlere bile almadı. En doğru söylediği cümleleri aldı, kitabına koydu. Hadi bunu da böyle bir varsayım olarak kabul edelim. Şimdi mesela Gregor Mendel var. Onun söylediği genetikle şu anda bizim gerçekten ulaştığımız genetik arasında hiç alakası yok hem de, değil mi?
Değil. Lisede hala öğretiliyor ama yani çok yanlış öğretiliyor. Çünkü ekstra olaylar var, mutasyonlar var, onlar var, bunlar var derken çok fazla şey var.
Evet. Bu adam 28 bin tane bezelye bitkisi yetiştirmiş ve çağımızdan çok uzak geçmiş dönemlerde de yaşamıyor. 1845'li yıllar diye hatırlıyorum. Şimdi bu adam bu kadar çalışma yapmasına rağmen, laboratuvara girip araştırma yapmasına rağmen söyledikleri bilgilerin hiçbiri bugün tutmuyor. Ama bir tane adam var 1400 sene önce yaşamış. Hiç laboratuvara girmediğinden de eminiz. 23 senelik bir peygamberlik hayatı var. Bir kitap ortaya koyuyor. Bu insanın söylediklerinin hepsi nasıl doğru çıkabiliyor?
Genetik hakkında söylediği bir şey mi var?
Genetik hakkında söylediği şeyler de var mesela. Mesela yine başka bir hadiste diyor ki insan bedeninde 360 tane eklem vardır diyor. Bunlar işte sabah, akşam, öğle şu zikirlerle insan bunların zekatını vermesi lazımdır diyor. Şimdi bugün Google'a girip yazdığımız zaman en muteber olarak kabul edilen insan vücudundaki eklem sayısı yine 360 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlar nasıl gerçekleşmiş olabilir?
Eklemleri sayabilir ama.
Ama biz bu eklemlerin sayısını yanlış bilmiyorsam 1960'lı yıllarda kafamızın içerisinde mesela o yassı hareket etmeyen eklemleri de dahil ederek 360 olduğuna en son ulaştık.
Eklemler sayılabilir. Kafadakileri almadılar da. Evet.
Ondan önce 360 da demiyorduk.
Ya 350'lerde bir şey diyorlardı. Son kafada çok fazla eklem yok zaten.
Evet.
Birkaç tane var. İşte onları eklememişlerdi.
Şimdi bunu nasıl saymış olabilir?
Bilmiyorum. Ya onu bilmiyorum. <laughs> Her şeyi bilemem ben ne yazık ki.
Bir tane iki tane de değil. Hani bir iki tane olsa tutturmuş diyelim. Ama bunlar bu kadar fazla olunca ben kendi inancımın bu bilgilerle doğru şekilde gerekçelendirildiğini düşünüyorum.